da hiç kimseyi sevmedim ben seni tanıyana kadar. Bulut bana teklif ettiğinde ben bu işe girmem dedim. Tehdit etti. Korktum, kabul ettim. Sonra seni gördüm. Seni tanımaya başladım. Beni tanımaya başlayıp bunu bana yapabilecek insan yok. Yalan söyleme. Sana yalan söylemiyorum. Sana her şeyi başından beri anlatmak istedim. Ama korktum. Hem Bulut'un bir şey yapmasından... ...hem de senin beni bırakıp gitmenden korktum. Bırakıp gitmemden mi, öldürmemden mi korktun? Öldürmenden korksam şimdi karşında olur muydum? Öldüreceksen yine öldür. Ama bana inan. Memati Defol git dedim. Bu böyle bitemez. Nasıl bitecek lan? Nasıl bitecek? Diyorsun ya hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar. Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim. Bırak bir kadını sevmeyi. Ama sevdin Memati. Beni sevdin. Bunu biliyorum. Bunu hissediyorum. İkimiz birbirimizi seviyorken git demek niye? Yaşıyorsun diye. Ben sensiz yaşamak istemiyorum. Bir ömür git bununla yaşa. Ben nasıl bir ömür kimseye güvenmeyeceksem, kimseyi sevmeyeceksem, kimseye sırtımı dönmeyeceksem, sen de git bir ömür bununla yaşa. Ne bir şans bir şans ver. Hadi gülüm hadi. Batakhane. Son şanslar batakhanede. Beni öldür ama yanından yollama.